Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir gün vlog yapacağım. O zaman hadi gelin başlayalım. Ay, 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 çok güzel uyumak ya. Biraz daha uyusam beş dakika daha ya. Of. Biraz daha uyuyayım. Hayır, uyuyamıyorum ya. Gözlerimi kapamaya çalışıyorum. Kapayamıyorum yani. Allah'ım yarabbim ya. Neyse kalkayım da kahvaltımı hazırlayayım bari. Ay. Tamam. Ee, şunu şöyle koyayım. Tamam, şunu koyayım. Tamam. Ee, yumurtamız kalmış mı? Kalmış, tamam. Şunu kıralım. Sütümüzü çıkaralım. Ee, şuradan bardak alalım. Ay, kahve doldurdum. Dur içeyim. Heh. Sütümüzü koyalım. Bunu da buzdolabına koyalım. Alayım. Hop. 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 Tamam, çevirelim. Tamam. Şunu da yiyeyim hemen. Oh, çok lezzetli. Ay, çantamda kalmış telefonumda. Neden orada kaldıysa. Ay. Allah Allah. Allah Allah. Defne arıyor. Acaba ne oldu? Alo Defne? Alo Pelin? Ne yapıyorsun Defne? Ya ne yapıyorumu bıraksana. Ne olduğunu sen unuttun mu? Bugün senin en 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 telaşlı olman gereken gün. Neden ya? Ya anlatamıyorum galiba. Bugün senin kardeşinin doğum günü. <gasps> Ay doğru. Ay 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 ay. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Aha, buldum. Pasta yapayım ben. Pasta. Pasta. Ay, pasta yapayım. Pasta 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 için üstümü değiştireyim. Üstüme rahat bir şeyler giyeyim. Ne giyeyim üstüme ben, ne giyeyim? Şunu giyeyim. Tamam, rahat bu. Gayet rahat. Gayet güzel. Gayet tamam. Ee, şimdi e, malzemeleri alalım. Allah Allah. Şu, şu yukarıdaki raftaydı sanırım. Tamam, hepsini aldım. Kabartma tozu, un, süt, şeker ve süsleme malzemesi. Evet, şöyle büyük içine bir kap alalım. Tamam, bunu da koyalım. Karıştırma kap şeyimizi de alalım. Evet, ilk başta sütümüzü dökelim şöyle. Tamam, bu bitti. Şunu atabiliriz. Allah Allah, atılmıyor. Neyse koyayım şöyle.
Unumuzu hemen şey yapalım, koyalım. Şekerimizi koyalım. Tamam, koyduk. Şunu da şöyle koyalım. Heh. Ee, kabartma tozumuzu koyalım. Tamam, karıştıralım. Tamam, oldu. Şunu da fırınımıza atalım. Tamam, bekleyelim. O arada da ben süslemeyi ayarlayayım. Süslemeyi ayarlayayım. Tamam, süsleme. Bu nereye süslesem? Buldum. Buldum. Balon falan alayım. Bir de hediye alacağım ben ya. Hediye, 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 hediye. Neyse. Hepsini halledeceğim. Tamam. Tamam. Şunu da takalım kafamıza. Heh. Şunları da şöyle tutarım. Hediyemi de koyarım şöyle. De hediye ne alacağım ben ya? Neyse bir gidip bir şeyler alacağız artık. Şu telefonumuzu da alalım da. Ay inşallah bir şey bulabiliriz almak için ya. Geldik. Ay kimsecikler de yok. Burada daha önce çalıştım da inşallah o kadın burada değildir. Bir tane oyuncak bebek alayım. Bir tane daha alayım. Yeterli. Ay, bunu da alayım. Bu da çok güzel. Tamam. Şunu da şöyle koyayım. Şunu da alayım. Tamam. Şunu da şöyle koydum mu? Hediyelerimiz de hazır. Gideyim bari şuraya parasını da bırakayım. Geldi. Tamam. Şunu şöyle koyayım. Heh. Tamam. Şimdi gelmesini beklemeyeceğim. Acaba pastam oldu mu? Süsleyeyim de bari. Şey olsun. Tamam. Çok güzel oldu. Bunu da koyayım. Ay. <laughs> Ay şunu Allah'ım yarabbim koysana. Heh. Şimdi gelsin bakalım, bekleyelim. Annem dedi kapının önüne bıraktım diye. Korkmasın, şimdi gideyim hemen. Ablacığım. Anne abla. Ay bak. Sana hasta yaptım. İyi ki doğdun Ada. İyi ki doğdun Ada. Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ay çok mutlu oldum sen. Ay. Hadi aç bakalım hediyelerini. Ay, üç tane hediye var hem de. Hangisinden başlasam? Bence şu sıradan başla. Tamam, açıyorum. Açtım. Barbie Fashion Famous. Evet, Barbie'nin Fashion Famous'ını aldım. Sen çok istiyordun. Oley, Barbie Fashion Famous, Fashion Fashion Famous. <laughs> Diğerlerini de açsana. Tanan.
My balloon. Ay, ay çok teşekkür ederim. Bakayım buna. Ay, Japon kayı matruşka bu. Ay anladım. Tamam. Bu matruşka. Evet. Ya aç keselim bakalım pastanı. Gerek yok. Ablacığım ne yaptın? <laughs> Yani. Neyse ben bunlarla oynayayım. No, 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 no. Arkadaşlar bu, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Ablamın kanalına abone olun. Aslında arkadaşlar benim öz kardeşim değil. Kuzenimin şeyi. Aynen aynen. Kuzenimin çocuğuyum. Evet ama öyle yani. Çocuğu değil kardeşi. Kar evet kardeşiyim. Tamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.